Merhaba sevgili dostlarım. Bugün tekrardan hobi bahçeme, serama geldim sevgili dostlarım. Ve e, bitkilerimin bugün e, farkına vardım arkadaşlar. Güneşe çıkmadıkları için e, form bozuklukları olmuş sevgili dostlarım. Belki fark ediyorsunuz. Şöyle şu şekilde boyu uzatmaları olmuş. E, gerçekten fark ettim. Bir yandan e, güneş gerçekten onlara, bize ne kadar yararlıysa o kadar onlara da yararlı sevgili dostlarım. Bakar mısınız, çok güzel olmuşlar. Ama işte güneş görmedikleri için e, tümüyle form bozukluğu olmuş sevgili dostlarım. Bir sürü bebek verdi şu güzel sukulentim arkadaşlar. Kaktüs de deniliyor, sukulent de deniliyor. Şurada benim leş kaktüsüm var. Çok çok güzelleşti sevgili dostlarım. Ee, biliyorsunuz leş kaktüsleri fazla güneşi sevmiyorlar dostlarım. O yüzden hani leş kaktüsleri için gölgelik, aydınlık yer onlar için en güzeli ve en yararlı bir durumdur sevgili dostlarım. Şu şekilde bebeklerine biz çoktandır bakamadık arkadaşlar. Şu güzelliğimin bebeklerine biz bakamadık. Şu bakar mısınız? Çok büyüdüler sevgili dostlarım. Bunları da bir, bir ara almak isterim açıkçası. Çünkü havalar serinleşti. Ee, hani şu an e, saksı değişimleri yapılsa da e, sukulentlerimiz için, kaktüslerimiz için bir sorun olmaz sevgili dostlarım. Şu şekilde şöyle bir çevireyim. Şu şekilde görün sevgili dostlarım. Çok çok güzel. Bayağı güzel ama bunda da güneş görmediği için biraz formu değişmiş arkadaşlar. Gerçekten e, ne kadar gölgelik yerde olsalar, serin yerde olsalar ona göre aynı şekilde güneşin de görmesi gerekiyor sevgili dostlarım. Şimdi bu güzelliklerimize bakalım. Gittikçe bu kasam da çok çok güzelleşiyor. Toprağına bayağı adapte oldu sevgili dostlarım. Böyle. Bebeğine bakar mısınız dostlarım? Çok güzel gerçekten. Böyle hani yetiştirdiğimiz bir şeyi düşünün. Bebekten yetiştiriyorsunuz. Maşallah büyüyor. Bu sefer onların bebeğini gördüğümüz zaman e, çok çok sevinebiliyoruz arkadaşlar. Bu da bizim hobimiz. Ben bunu hobi amaçlı yapıyorum sevgili dostlarım. Ve çok çok sevdiğim. Çünkü ben e, gerçekten evde durmaktan e, sıkıldığım için e, hani bir, bir uğraş istedim ve e, buna karar verdim.
Benim büyük kızım doğum günümde e, getirdiği kaktüs ve sukulentler, ilk defa on zaman onlarla tanıştım. Ve öyle içime çok güzel bir yer edindi sevgili dostlarım. Bu güzel bitkiler, bu güzel e, kaktüs türleri. Ve o günden sonra artık fark ettim, onlarla mutluyum. Onlarla e, gerçekten kafam çok güzel bir şekilde dağılıyor. Neden olmasın dedim. Neden olmasın dedim sevgili dostlarım. Bakar mısınız, burada tümüyle yaprak dökmüş. Şu şekilde arada bir bu tür vakalara da rastlıyoruz. O yapraklar ben orada bırakacağım sevgili dostlarım. Onlar da bebek verir zamanla. Ve o şekilde sevgili dostlarım buna, bu bitkilere gönül verdim ve yetiştirmeye başladım. Çocuklarımın çok çok ısrarıyla ben bu YouTube kanalımı açtım dostlarım. Ee, amaç öyle çiçeklerimi sergilemek. Hani e, bir emek veriyorsunuz ya, o emeği e, bir nevi olsa da hani karşılığını görmek için açıkçası e, çocuklarım da bayağı ısrar etti. O şekilde ben bu YouTube kanalımı açtım arkadaşlar. Destek veren, abone olan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun arkadaşlar, ee, sevgili dostlarım. Ve bu şekilde ben böyle güzel bir çekim yapmak istedim tekrardan. Bitkilerimi görün istedim sevgili dostlarım. Şu şekilde. Şunun güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzelleşti. Gerçekten çok çok güzelleşti. Şu şekilde renkler değişiyor arkadaşlar. Çünkü soğuklar geldi. Soğuklar başladı yavaştan ve bitkilerimizin renklenme zamanı geldi. Kamp ateşi bakar mısınız sevgili dostlarım? Çok çok güzelleştiler. Şunun güzelliğine. Şu şekilde dostlarım. Güneş biraz var burada. Güneş yansıması var sevgili dostlarım. Şu şekilde ben göstereyim. Şu küçücüktü arkadaşlar. Gerçekten küçücüktü aldığımda ama maşallah o kadar güzelleşti ki, o kadar değişti ki şu an baya baya büyük. Şu şekilde. Şu buz çiçeğim sevgili dostlarım. Çiçeğine bakar mısınız? Çok güzel oldu. Verigate arkadaşlar buz çiçeğim. Ve arkadaşlar bitkilerimi böyle ben e, seranın dışına çıkarttım. Biraz e, güneş almaları için, çünkü gerçekten hepsinde form değişiklikleri oldu. E, formları yavaş yavaş bozulmaya başladı sevgili dostlarım. O şekilde ben hemen gelir gelmez hepsini güneşin altına indirdim sevgili dostlarım. Şu şekilde. Ama gerçekten de çok çok güzelleşmişler arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok güzel oldular. Şuradan da zannedersem Bebekleri geliyor. İki tane bebek sevgili dostlarım. Burada da ekstra. Şurada. Bir netleşsin. Orada da çok güzel bebekleri geliyor. Bakar mısınız? Ne kadar güzel renklendiler sevgili dostlarım. Bu kamp ateşim gerçekten de baya baya renklendi ve baya baya güzelleşti sevgili dostlarım. Arkadaşlar biraz güneş var ama güneşte de şunları bırakmak istedim. Çünkü gerçekten çok çok kötüleşiyorlardı. O yüzden bırakmak zorunda kaldım ve kasa dolu tesbih çiçeğim arkadaşlar. Ve yavaş yavaş çiçeklenmeye başlıyorlar. Çiçek vermeye başladılar arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım. Bu şekilde. Bu da zannedersem kedi, kedi, kedi tırnağı diyorlarmış. Şu ve çok çok güzelleşti. Gerçekten maşallah bayağı güzelleşti sevgili dostlarım. Bakar mısınız? Yani gölgelik yerde çok güzelleşiyorlar dostlarım. Ama işte maalesef e, boy uzaması e, olduğu için biraz dezavantajımız bu yani. Yoksa her zaman böyle sera altında bence çok çok güzelleşiyorlar. Ama işin kötü yanı şöyle boy uzatmaları, form e, bozuklukları oluşuyor sevgili dostlarım. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel oldu bu arkadaşlar. Gerçekten çok çok güzel oldu. Bakar mısınız? Şu şekilde. Bu da benim en sevdiğim türlerden biri sevgili dostlarım. Şu onun bebeği, şu onun en küçük bebeği. Üçlü olarak sevgili dostlarım. Şu şekilde indirdim yan yana. Bebeğine bakar mısınız arkadaşlar? Bebeği de büyüyor, çok güzel oldu. Gerçekten çok çok güzel. Bayağı arkadaşlar bayağı büyüdü. Bayağı dev haline dönüştü. Şu şekilde bebeklerini toprak altından çıkarıp o şekilde ben de niye bebek vermiyor diye çok üzülüyordum arkadaşlar. Şurada da bir tane var. Şurada bir tane var. Şurada da bir tane var sevgili dostlarım. Şu şekilde ve maşallah gittikçe daha da büyüyor, daha da güzelleşiyor. Bu da benim güzel tesbihim sevgili dostlarım. Tesbih çiçeklerim gerçekten onlar da çok çok güzelleşti. Ve hepsinin altında arkadaşlar her zaman dediğim gibi kompost var sevgili dostlarım. Hepsinin altında kompost. Kompostsuz bir saksım kesinlikle olamaz. Tartuk belki bir iki tane olabilir, o kadar yani. Hepsi tesbih.
Bakar mısınız? Hepsinde kompost var sevgili dostlarım. Şu şekilde çok güzel oldular gerçekten. Hayranlıkla izliyorum şu an. Ve onları çok özlüyorum arkadaşlar. Gerçekten haftada iki üç defa daha havalar biraz sıcak olduğu için arada bir geliyorum ama soğuklar başladıktan sonra, yağmurlar başladıktan sonra sık sık gelmemeye başlayabilirim sevgili dostlarım. Ve onları bayağı biliyorum özleyeceğim. Arkadaşlar ben videoma son veriyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.